Dur dur abi izle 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 adamı izle.
Dolu cep. Bizim base'e gidiyor bak bak.
Aga be.
Yazık be. Vur lan vur.
Abi.
Vur şunu vur.
Yok yok dur dur izle izlesin izlesin dur.
Vur şunu oğlum. Görmüyor, köre bak.
Zula kazandı.
Oha beş saniye Beni.
Maçı kazandın.
Kör kanki sana bakmıyor ki. Sen her şey yere bakıyor.
Değil Kemal.
Aha, Şeydeki sayfa geldi.
Kemal. Bir şey abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Aykut abi kahramandaki sen.
Abi bir şey diyeceğim.
Yepyeni bir rekabet videosuyla karşınızdayız bugün yine.
Kanka sen beni dönüp vurdun internette. Ondan önce ben niye ses verdim? Abi dedim Yiğit abi şurada vurdu dedim. Sıktı baktım sana geldim.
Sus, Bahadır abi video çekiyor.
Oğlum Bahadır abi.
Açık var, açık var.
Neyse ben kapatıyorum, hadi görüşürüz.
Ah be, kapalısı.
Açık yok pardon.
Kapalısı canaz.
Hayvana mi duruyor? Durmuyor ya.
Hadi Allah'a emanet.
Tamam, Kendi safir, kendi safir.
Eyvallah canım.
Nedir ya? Yemin ediyorum eşeğe bile çüş diyorsun duruyor a**ım eşek ya.
Küçük, bizim küçük.
Bizim safir altı.
İşte yine mi geldi ya?
Yeri nerede?
Diğerini görmedim abi. Birini vurdum da orada.
Kendi küçük.
Çıktı.
Kapalı açık bakıyor abi, dikkat.
Gladio kazandı.
Bunlar şey ya. Ee, biz aldı mıydık da?
Bomba bölgelerini koru.
Aldığımız takım ya.
Tamam. Ben otodayım.
Bahadır abi açık ver rushlıyorum.
Rushla.
Benim
Tutan yok.
Adam var. Abi adam adam vur onu.
Ya adamın mermi içinden geçiyor. Kapalı kendi bir.
Otoyu saldım.
Orta geldi açık.
Ay ya. Öldü öldü.
Kendi değil. Mandala mermi.
Bizim Emirhan. Bir de kendi üstü.
Helal.
Bizim Emirhan.
Sniper adam.
En son bizim Emirhan'a ses verdi. Basa girmiş olabilir. Üst bizim üst.
Dönmeye kalmadı vallahi abi.
Gladio kazandı.
Neden vardı ya?
Bomba bölgelerini koru.
Safir'i çıktı. Abi Safir'i tuttum hadi.
Öldü.
Kapalısı var. Bandanalı. Açık ortada bakan yok bu arada, haberiniz olsun.
Döndüm ben.
İki kişi tam kafadan.
Kapalı bir daha var abi.
Açı abi safir çıktı adam. Safir safir.
Oha.
Oğlum ya geç info geldi, öldüm.
on canım var.
Bizim safir kapalı kendi.
Oto. Oto indiğini duydum. Oyunun seslerim kısık bende ya. Çok zor duyuyorum. Geldi abi.
Gladio kazandı.
Kim ya?
Herkes geriyi tutsun ya. Ben onda kapalı orta bakarım.
Bomba bölgelerini koru.
Otoya başka gittim ya. Ben fazla oynuyorum.
Ben gittim.
Kardeş fark ettiysen iki saattir üç eldir tutmaya çalışıyoruz, tutulmuyor ya.
Hayır abi. İki kişi gidiyor bir yere, o yüzden diyorum. Kapalı orta smoke geldi. Açık orta smoke.
Üçü çıkacak.
Abi aç adam yapma kurban olayım Ali.
Kapalı orta.
Geldi site'da adam. Görmüyor musun adam?
Nerede site'da?
Abi ben kapalı ortadayım.
Ya. Açık orta.
Oto iki var. Biri dolacak koştu.
Evet.
Otoyu kim tutuyor?
Ben söyledim adam açık ortadan atar.
Ali Safir'e çık, Safir'e bak.
Allah'ım çıldıracağım fıttıracağım ya.
Bir dakika.
Abi iki hit vurmuştum buna en son.
Helal.
Gladio kazandı.
Ali Safir'e çık oğlum.
Ben hep ne diyorum abi?
Üstten at.
Tutamıyorsan basacak.
Yok.
Bölgelerini koru.
Bir kapalıdaki adama iki kişi ölünce normal oyun döner. Kapalıya bakan var mı?
Safir var.
Kapalı geçtim.
Ee, dört, beş, altı belki hit vurdum Rebecca'ya. Safir var. Safir çok fena ses veriyor. Küçük evde çıkabilir. Küçük eve döndü. Küçük ev tarafında. Kapalı. Kendi kapalı. Bak baksana.
Kapalı kendi.
Baksana artı altı M P T'nin gücü.
Açık L var.
Ben boncuk atıyorum sanki ya.
Solun var Ali, solun var. Oğlum orada değildi. Niye oraya taradın?
Adam var abi, bir dakika.
Solundaydı. Üstüm var paşa. Yo, açık kendi gitmiş.
Bizim Emirhan.
Bizim Emirhan.
Önüme bekle.
Canı az. Açık.
Heh, açık kendi demiştim.
Öbürü nerede?
Öbürü
Side kolun.
Oğlum solda bak, sola.
şey,
Emirhan bir bizim
Aykut.
hayır.
Heh.
Side kolun. Küçük ev geldi. Onların küçük ev. Üst geldi, üst geldi.
Üst üst üst. Onların üst.
Helal.
Öyle.
Helal.
Zula
ya.
Daha el vermeyelim bak. Açığı sal bana
Ben açıklarından rushlıyorum
Bomba
fazla oynayayım.
ya.
bölgelerini koru.
Açık sal, açık sal.
Ben ortadayım.
Sonra maça tilt oldum, vuramıyorum bu herif.
Ya. Küçük ev vurdu.
Kapalı. Kapalı onların.
Açık. Smoke attı.
Yani açık
Oha.
Bir tane daha var.
Safir e, stok kız bir can küçük ev tarafına geldi.
Ee, küçük ev. Küçük ev çıktı abi. Küçük ev çıktı. Ee, bir tane. Bu şey olan art, artı üç kar oynayan makrolu.
Stok kıza üç üç dört hit vurdum.
Anca çömel çık oradan.
Cenaze.
Nerede?
En son küçük ev gidiyordu abi, en son.
Kapalı orta yüzde yüz.
Kapalıda.
Helal.
Zula kazandı.
Niye görmedim lan?
Bomba bölgelerini koru.
Seyret şimdi mevzuyu. Açık ortanda alıyorum.
Arkanı kesiyorum, koş. Bombanı da atıyorum.
Safir çıkabilir.
Oto üç smoke, oto üç smoke, dört smoke.
Bir şey söyleyeyim mi? Asist bile vermedi abi.
Harbi mi?
Oto
Ha, çıkartanı gördün değil mi?
Gördüm.
yardım.
Oto yardım diyor abi.
Gördüm. Gördüm.
Yardım. Kaça kadar girdi. Açık ortada var. Neredesin?
Arkandayım kanka.
Tam biri bizim base tarafında Ali. Biri de sola.
Gladio kazandı.
<laughs> Oynayacağım ya.
Buraya dört kapatmamız lazım ya.
Aynen ben orası gibi oynayacağım.
Bomba bölgelerini koru.
Abi salon açıktan ben rush atayım ya. Ya otodan gidiyorum, vazgeçtim. Abi ince bak otodan.
Safir çıktı iki. Açık orta.
Ali.
Oğlum kimse mi gelmedi pastaya?
Ali.
Kanka ben her açıktayım.
Aa, bizim Safir, bizim Safir. Emirhan'a koşuyor, alt indi. Side'da, side'da, alt öldü.
Açık ortaydı en son.
Hayır lan, açık ortada ben varım manyak.
Açık kendile, açık kendile. Bir canı var, bir canı.
Helal.
Zula kazandı.
Öyle vuramazsın işte. Bir C T L spamlarım ne olursun işte.
Bomba bölgelerini koru.
Aman evladım.
Abi Safir üstten tutsana Kemal abi. Açıktan rushlıyorum ben.
Niye herkes o toprak tarafına yöneldi?
Böyle rushlayacağım abi.
Tamam ben Safir bakacağım. Geç yaptım Safir bombası. Kapalıya bakan var mı?
Tam kafadan.
Açık bombalıyor beni.
Onların kapalı var.
Döneyim mi? Bahadır abi. Kaç tane?
Ben abi öldüm ben.
Öldü bir.
Bilmiyorum, daha bomba attı. Daha bakamadım önüne. Bizim kapalı geçmişti bir tane de öldü. Aldım onu.
Hadi Allah rahmet eylesin. Ne oldu? Botu. Ne oldu? Botu. Botu. Ne oldu?
Kemal videodayım oğlum.
Ha pardon abi.
Anasını <laughs> mi diyorsun yani?
Pardon abi.
<laughs>
Botu.
Kendi birinci kolon helalsin. Adam kapalı.
Güzel Kemal.
Helal.
Zula kazandı.
Şimdi Bahadır abi kusura bak bakma da abi çok
Tutmayın lan beni.
<laughs> Yok canın sağ olsun da bekledim susacak mı diye,
vallahi sinir oldum.
Bombayı patlat.
susmuyor. <laughs>
Kanka düşüre düşüre giderim. Kanser tayfa.
Kapalı geçti bir tane.
Otuzu tayfa.
Kapalı kendi var. Bomba yedi.
Oğlum varsa çıkamıyorum oradan ya. <laughs>
Açık mı rushladı? Yok tamam.
Bizim Emirhan var.
Bizim Emirhan mı?
Sol, bizim Safir sol var. Bir de bombamı.
Oto yok lan.
Kapalı orta geldi.
Bizim Safir, bizim Safir hala.
Söyledim.
Nasıl ya?
Safir üç sol.
Açık. Merde.
Açıl Bahadır abi sen oradan.
Otopark site'da. Açık ortaya geldi merdiven.
Merdivana dayadım sırtımı. Merdivan.
Bizim Safir girdi.
Bizim bez geliyor abi herhalde.
Açık orta iki.
Lider katili.
Bir öldü.
Diğeri nerede?
Biri bizim Safir.
E, adam yeni erkek kendi tarafına gitti herhalde.
Bir kişi kaldı.
Helal oğlum. Açıkta.
Açık orta.
Onlar bizim ünite. Helal.
Zula kazandı.
Helal Kemal.
Kemal açığı kessene.
Oto patlayalım mı abi?
Bombayı kur ve patlat.
Açılmaya çalışıyorum. Sinirlendim sadece.
Gene başladık.
Temiz smoke abi.
A üç var oto.
Smoke atayım mı?
Kapalı kendi, kendi base'i yavaş yavaş açılıyor ama mermi gitmiyor adam. İyi tabi sağından ses alıyor.
Audi Audi.
Düğün arabası var.
Çok iyi.
Gel gel oto düşürdüm.
Bizim Safir üst var.
Tamam. Biri bizim base'e baksın.
Açık geldi.
Açığa bak. Bizim base'e bak.
Kendi kendi tarafı geliyor.
Ben bakıyorum onların mevzu.
Bize bize bakan yok. Bizim bakan yok. Tamam onların base. Öldü.
Helal oğlum.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Burayı iyi seyredin yazacağım şimdi.
Safir çıkıyorum. Safir çıkıyorum seni.
Oğlum ben yapacaktım onu.
İki tane bomba geliyor.
Bizim ünite, bizim ünite.
Bizim unity neresi oğlum?
Lan açık açığımız açık. Bizimle. Tövbe estağfurullah.
Oo, oo. <laughs> Açık orta.
Tam kafadan.
Ya bu
Adamın kucağına düştü. Bizim bizim kapalı orta. Kapalı orta.
bizim adamlar.
Orta manyak.
Bizim adam açık orta.
Abi öyle bir info veriyorsunuz ki. Benim orada bir adam arıyor.
Kuru evlat.
Bekle abi gösterme.
İki kişi.
Tamam.
Bir kişi kaldı.
Bana deniyor.
Bir tane
Adam adama bak.
Bizim ünitede.
Ya neredesiniz amına?
Biz öldük.
Öldük abi seni kız.
Sağda mı adam?
Sağda lan sağda.
Sağında. Sana bakıyordur. Bakmıyor.
Gördün adamı. Çık vur çık vur sniper. Helal.
Zula kazandı.
Biz ölmüş adam bize kızıyor.
Niye ölüyorsun?
Bombayı kur, patlat.
Ben ölmeyin dedikçe ölmeyeceksiniz.
Ne bak. Kapalıdan bir aşım var onlara benim ya. Kapalıdan yürüyeyim bakayım.
Ulan Safir çıktı. Safir çıkmadı adam.
Bizim ünite öldü bir. Bir tane daha var.
Adam bizim base girdi.
Abi bizim Safir şeyde, bizim Emirhan'da, bizim Emirhan'da, bizim Emirhan'da.
Bir kişi kaldı.
Kesin küçük orta.
Oto duruyor ama şu an yok.
Bahadır abinin duruşa bak. Aldım sesini.
Kurarsam top olayım.
Ne yapıyor?
Bahadır elleriyle ben topu yuvası ettim.
Desen nasıl ama Kemal?
Efsane abi.
Eşsiz desen ha.
Eşsiz iki bin on dokuza.
Göteborg'da nadir eşsiz oldu ya.
Bende yirmisi var onun.
Bomba kuruldu.
O da var.
Aa bizim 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 oto bizim.
Dur. Kemal abi beni izle, beni izle.
Kırmızı araba.
Ya içinden geç.
Adam ölecek şimdi seni izleyeceğim.
İki kişi. Lider katili.
Bahadır abi.
Neredesin beyler?
Bombayı kur ve patlat.
Ne var? Ne güzel vurdum.
Ben ölüyorum, siz neredesiniz beyler? Onların aradım bayağı yedi.
Lan bizim Emirhan. Eagle deniyor.
Aa kapalı orta kapalı geçti.
Kapalı orta, kapalı orta.
Kapalı bizim taraf geçti.
Ya. Kapalı orta geliyor. Shift
Bir kişi kaldı.
Alırsın beynini.
Zula kazandı.
İşte öyle. İki el oynamadık diye hiç mi oynamadık?
Evet. Abi, adam videoda siz küfür ediyorsunuz.
Bombayı kur ve patlat.
Neyse yarın artık sabaha kadar montajla uğraşırız, ne yapalım.
<laughs> Bir
Bir tabela maçını
bizim kapalı geçti bir.
Oo, kapalı orta. Onların unity bizim unity. Helal oğlum. Bak bizim unity infosu verdiğim halde gidip öldünüz.
Aa, aa onların onların unity.
Onların unity ver, infosu da verdim.
Nerede?
Arkamdan
Helal.
arkamdan geldi. Kemal.
Kapalı orta son adam yüzde yüz.
Kapalı orta son. Ben smoke'can yanlışlıkla adama H S attım.
Evet, Bot Nice'ini izliyoruz.
Botnayzen mi?
Bomba kuruldu.
Sabahtan beri ayakta taşıyoruz, belim ağrıdı. <laughs>
Yiğit abi eli salsana.
Açık orta geliyor galiba. Açık orta.
Salayım mı?
Onların geldi. Yo açık geldi.
Sal sal.
Duyuyorum, duy- duyuyorum, duyuyorum. Salacağım.
Salarsan top alasın.
Dur dur abi izle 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 adamı izle, vurma.
Dolu cep. Bizim base'e gidiyor baba baba.
Aga be.
Yazık be. Vur lan vur.
İsmail abi.
Vur şunu vur.
Yok yok dur dur izle izlesin izlesin dur.
Vur şunu oğlum. Görmüyor, köre bak.
Zula kazandı.
Yaldır.
Oha beş saniye bekledim, görmedi beni.
Maçı kazandın.
Kör kanki. Sana bakmıyor ki. Sen her yere bakıyor.
Ya.
Evet
Oğlum
Yaldır yaldır.
arkadaşlar.
ya.
Videoya like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu videoya elli like gelirse bir arkadaşımıza bir aylık silah çekilişi.
Nasıl koşuyor bir de.
Hepinize teşekkürler.
Yiğit abi şey Bahadır abi.